Hello.
Hello, is pardon, is Ryptrix.
<laughs> Hello.
In today's video,
Hello, I am Ryptrix. My computer is bad. My FPS low. <laughs>
<laughs> my English is bad.
O günden bugüne İngilizcem gelişmiş bence.
Sorry. Go go.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün ne yapıyoruz? Çark çeviriyoruz. Bakın şöyle bir çarkımız var. Çarktan ne çıkarsa onunla oynuyoruz. Yanımda da Zeynis var. Hadi bakalım, let's go. Zeynis abi.
Ha?
Abi ne haber?
Ben silah çekmediğin kişi gidip <laughs> ghostlamış.
Ha yok. İlkel'in şeyi Reyna yapması lazım böyle şeyler, anladın mı?
Ne yapayım dersen olma.
O.
Neredesin lan?
Last player.
Aa, başaramadım ya.
Amına koyayım.
Oğlum adamlar sayda çok hızlı girdi.
Oğlum
Ben kaldım orada.
adam full prefire atıyor AQ.
Burak gibi.
Oh götten yiyeceğim oh.
Oo.
Enemy down.
Oo şita.
Oh.
You fought well.
Dur.
Ne yaşandı daha demin orada?
Dur dur.
O zaman ben bir çark çeviriyorum.
I still can't get over that house soldier.
Belki paramızın yettiği bir şey çıkar.
It's so cute. Why is it so cute?
Çıkmazsa baş. Bıçakla alacağız adamı. Ha çıktı. Marshall çıktı. Al.
Ya. <laughs>
Ya amına koyayım.
Abi ben tabanca dalarım ki.
Lan! Tüm takım niye Marshall? <laughs> Niye lan?
Vallahi çok kötüyüm.
O.
Oy. Birinde pompalı var ama. Kanka ben yedim kanka, ben götten yerim kanka, götten yerim.
<gasps> 100 vurdum.
Kime?
Ölmedi.
Benim yerime adam
One enemy remaining.
Oh!
oynuyorlar şu.
Oyna hızlı oyna. Hızlı oyna. Koru koru çocuğu koru. Ya buna bak. Oo!
Şimdi Spectre geleceği için yani beleş.
Ben çeviriyorum o zaman. Ha, Spectre gelecek diyorsun.
Hemen söyle abi.
Gelmezse başa al o zaman.
Evet abi. <laughs> Öyle olacak.
Ekonomiyi nasıl şey yaparız adlı. Ha siktir, harbi Spectre
<laughs>
ucunda durdu lan, Bucky geldi. Tamam ben Bucky çekiyorum, sen Spectre'da kal.
Ne?
Ucunda durdu.
Ha tamam.
Ha, tam orada öyle.
<laughs> İyi bari bir an.
<laughs> Öyle diye kaldı böyle.
Spike planted.
Kan pingim çıktı yine lol.
Oo.
E'ye basamadım. Beynim yetmedi. <laughs> Neyse abi sen. Ama o da site'da. Spekçilik gitsene, niye çeviriyorsun? <gasps> Sen ne yapıyorsun? Sen bir şeyler yaptın daha demin. Sen oynuyorsun bu oyunu. Bir çar çevireyim.
Ben hemen şuradaki enayi vandalını alayım da bu el vandalı gelecek yani.
Oo, sen tamam, sen kafana göre oyna. Ben kendime çeviriyorum.
Yok yok. Burada söyleme.
Ya baş.
Benim gelme amacım yok o zaman.
Ha, Vandal'ın yanına geldi abi. Ghost. <laughs>
Ghost var ki ben 3 eldir zaten Ghost oynuyorum. Pardon lan, Şerif'le oynuyordum Ghost.
Ha.
Ha.
Yok, oyna oyna sen. Birlikte yapıyoruz challenge'ı da ben yapıyorum abi. Attım flash'ı.
Ha geldi biri gördüm.
Atarım ananı.
Aldım.
Oğlum Reyna oynamayı unuttum ama. Oyna. <gasps> Abi 60 vurdum, başaramadık.
Anla ki anla.
USB ile el mi oynanır ya? Ne geliyor bir çevireyim ben abi kendime bir.
Ne sandın ya? Tamam, çevir. Ben de aldım bu sefer. Öldüm sonra.
Şimdi baş gelirse sen alma, o yüzden diyorum. Ananı.
Ne geldi?
<laughs> Odin. Yey.
Reis alayım mı?
Kafana göre.
Ben B'ye koydum.
Aha biri düştü.
Oy. Geliyorum o zaman.
Pezevenk silahı yemin ediyorum.
Dur lan can basayım sana.
Vurdum vurdum, güzel vurdum. Ah başaramadık abi, iki kişi vurdum. O kadar olur ya. Beşi de oradaydı lan. Oğlum Odin güzel silahmış ha. <laughs> Aha abi eyvallah. Kaldırdın da.
Orada orada.
Abi bak şimdi resim çizeceğim. Bak abi. Aa, bitmedi bitmedi resim.
Spectre aldım abi.
Aa bitiremedim resmi.
Bir.
Ben sana atarım silah istiyorsan. Bana Odin gelmezse.
Bende Spectre var.
Evet.
Operatör.
Ananı bacını. Bıçak geldi.
Ne?
Attım her şeyi.
Bırak. Bırak sana kolay gele.
Bana yanına geliyorum.
<laughs>
Yanına geliyorum. Lan dur, bunları at.
Ben canını azaltayım, sen git ya şeyle.
Gel sen, ben seni şey olarak, duvar olarak kullanacağım. Gel.
Ne?
Dur bari ananı flash alamadım. Dur şimdi buraya biri gelirse atlayıp bıçak atacağım.
Çık.
Ya dur dur.
Çık.
Ya çıktı ha. Ne adama buradan bıçak mı vurayım? Kafasına mı fırlatayım? Gel tamam, hepsi A'da, arkalayacağız, bıçak at.
Hepsi burada burada burada.
Abi adam var. Ya o silahı almak istiyorum ya.
Ben aldım yerine kardeşim.
Abi bak.
Shift atsana.
Ne shift basıyorsun?
Ha burada çünkü.
Biri var, biri var. Dur girme önden. Biri var.
Aa! Ya oğlum arkası dönüktü hepsinin.
One enemy remaining.
Biri döndü bana vurdu.
Spike down A.
<laughs>
Ya bıçağı atmam lazımdı benim. Çok içimde kaldı ya.
Recall.
Geldi oğlum, o kadar seçenek varken niye bıçak geldi bana?
Vandal gelecek abi. Oğlum bak Frankfurt çok eğlenceli işte.
Gelsin artık, Vandal mı oynuyor? Ya oha, operatör mü? Oh.
Oy. Ben de alayım mı? Yok lan. Diğer alayım.
Alma alma. Para lazım. Fuck yürük. Ben A tutuyorum ya, bunlar A giriyor.
Spike planted.
Uy.
Mouse'umun son yerine çektim, oradan vurdum çocuğu. Yani mousepad bitti ama.
Enemy spotted B.
<laughs>
Feeling sight. Initiated. One enemy remaining.
Oha! Maşallah maşallah. Nazar değdirmesin Allah. Al karşıdaki çocuğun balına.
Right now.
Çark çeviriyordum, bombayı sokacağım şimdi tarafına.
Ah.
No, you don't deserve my inventions.
Ne çıkıyor?
Vandal.
Aha!
Deep breaths for one.
He?
Vandal.
Büyücü müsün sen?
Hearts are pounding.
Yok lan müneccimim.
Abi sen müneccim taşağı mı yedin abi?
Yok ben müneccimim kendisiyim.
Ha abi. O zaman kendi taşağını mı yedin? Oo, afiyet olsun.
<laughs> Geçiyor abi. Fazlası var sana. Ha evet.
Şimdi vandal çektim ya, kesin one tap yiyeceğim.
Silahını aldın lan gözümün önünde.
Aa! Orada bir daha varmış. Aa.
Bot coming back.
Evet.
Enayi. Abi güzel silah gelsin artık lütfen.
Ha operatör sandım ben elmas.
Tarayabileceğim herhangi bir şey versin bana. Odin de olur, fark etmez. Daramak istiyorum, daramak.
Bu verse Jütke verecek.
Ya Baki verdi. Jütke verse daha güzeldi. Lan nereye geldim ben?
Oh!
Oğlum ne oluyor lan?
Oh! Oh alamadım.
Anything can still happen.
Ne gelecek? Tahmin al abi. Tahmin et abi.
Spectre. Guardian yoksa. İkisinden biri.
Oğlum sen abi taşak mı yedin, anlamadım ben.
<laughs> Ne oldu?
Spectre geldi.
Aha.
Sende bir şeyler var ha. Sen hileye açık unutmuşsun. Ya.
Operatörü var. Ya low'lar zaten iki kişi var, birine vurdum gördüm.
You're done.
O operatörü var birinin.
One enemy remaining.
Birinin operatörü var. Ha ölmüş lan da.
Oğlum iki kişinin de operatörü vardı. İkisini de vurdum zaten.
Ya ölmüş. Tam diğeri de orada. Abi.
Kur lan.
Anla ki anla ki.
Last round in the half.
Oğlum ben adam vurunca kaybediyoruz, vurmayınca kazanıyoruz.
Hadi şey ben.
Bakayım ne geliyor bana.
Ha. Ne alacak? Ne çıkacak?
Ananı. Ha bıçak geliyor az kalsın. Jütke geldi. Jütke jütke. Ben ne yapayım şimdi buradan Jütke ile?
Spike planted. Cutting their vision.
W. Vay lan.
Keşke sayıda 3 3. Sizin girmeniz lazım yoksa ben... Lan üçü de bana bakıyor, oradaymış. Aa, seni ben orada zannettim bu arada. <laughs> 12 kere 12 el var zaten.
Annen.
I have the spike down A.
Dur geliyorum.
Ama hayattayım, ölmedim. Yaşıyorum abi.
Tamam kardeşim bekle. Bekle. Geldi geldi duydun.
Drop. 3 seconds.
Yeri de burada.
One enemy remaining.
Tamam ben kurayım da şey gelsin abi.
Vur abi.
Annen.
Bu flash'ı var ya. Öldüm lan piç. Böyle vurulur mu lan?
Ha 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 enayi.
Muhtemelen ama.
Ghost çekecek. Ghost çek. Ghost.
3700 var ya. Dur çekerim. Ghost çek gelirse ne güzel. Ghost'um var zaten. Para harcamadan. Mışıl mışıl. Bakın.
Hı.
Aa, shorty geldi. İyi.
Haha enayi.
Şuton. Abi shorty ile ben bayağı iş yaptım şu an.
Okey buddy. Marshall'ım var abi ben.
Atlıyorum sayda. Bu da burada.
Cutting their vision. One enemy remaining.
Oo!
Ace. Ace mi geliyor?
Yok, ace olmuyor. 4. Vurursam o da. Shorty ile bu kadar adam vurunca garip oluyor yani.
Götün kalkmıyor.
Götüm kalktı abi. Abi indirsene sen abi.
Burada.
Dur abi vurayım ben onu. Hı. Abi niye vurdun?
Ha, sal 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 sal. No dude.
Çok.
Bro.
No.
Can you drop me?
Oğlum yalnız diğer silahlarla vuramadığım kadar adamı shorty ile vurdum.
Please. Jet.
Onu da çaktırmamak lazım. Abi bıçak geldi.
Please drop the sheriff dude. Bıç mı? Yolun açık olsun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Ha, Heaven'da biri var. Sova kam.
Şimdi bizim adam arkalamamız lazım.
Tamam Heaven'da biri var.
Bunlar A'ya ses verdi. A'yı arkalayalım mı? Gelsene benimle bir.
Dur ses verme. Heaven'da biri vardı. Salmıştım. Bak.
Mid de var gerçi. Gel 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 gidiyoruz.
Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm.
Ben senin arkana pusuyorum. Adam olursa bak şimdi Heaven'a çıkalım Ya gel vuralım şunlara bıçağı ya.
Davul.
Get in sight.
Aha kör.
Bir daha. <laughs>
Aha sokamadım. Yani bıçağı abi.
Kaçıyorum. Abi kaçıyorum.
Abi bıçağı sokamadım. <laughs> Ha, adam çözdü, keyfi yerinde.
Tilt oldum.
Bakayım ne çıkacak.
Phantom.
Aa, Phantom hiç vermiyor. Phantom oynayasım var. Cütke. Oğlum bu belli şeyleri veriyor ya. Ben vuracağım kafasına en son bunun.
Ne çıktı?
Cütke. Cütke. Ama atladım sayda. Hop side'dayım.
Ne yaptın ama? Good shit.
Side boş.
Fortnite, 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 Fortnite.
Ne? Bacak arasından geçtim.
Hı.
Kanka arka arka.
Tamam dur.
Nişan alana kadar vurdu. Helal.
One enemy remaining.
Aa!
<laughs> Right.
Bakalım ne geliyor.
No.
Maç bitiyor. Maçı neyle bitireceğiz?
Abi silahları tek tek bakıyor. Kanka bari şu bu el Phantom gelsin lan, yazık sana.
Harbi bir Phantom oynamak. Guardian. Bak aynen. Hı. Biraz daha Ares geliyordu. Gelmedi. Bende niye OP var lan? Lan Ares çektim yanlışlıkla, dur. Guardian ha. Madem buraya şey geldi. Lan! Lan! Abi oralara video koymasak mı acaba ya?
Ne yaptın lan?
Abi vuramadım adamı.
Kör mü oldun?
Bir şey oldu, bir şeyler oldu. Bir de yanlışlıkla tabancaya bastım burada da. Olur öyle. Yani şey gardiyanla basılı tuttum şeye.
Dink yedi lan.
<laughs> Öyle bir oldu ya. Öyle olur öyle şeyler. Anla ki.
GG.
Yay.
Attackers win.
Güzel challenge'tı. Ben sevdim. Neyse o zaman videonun daha sonuna geldik. Bu tarz challenge'ları istiyorsanız, Zeynep'i de istiyorsanız, Zeynep'i istemeyin. Siz istiyorsunuz.
Lan.
<laughs> Like atmayı unutmayın. Bu tarz hani böyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hani eksiklerini falan yine yazarsınız yorumlara. Yani fikirlerinizi yazın işte. Video şöyle olmuş, böyle olmuş, challenge şöyle olmuş, şunu yap, bunu yap.
Ve yeni challenge fikirleri de yazabilirsiniz tabii ki.
Böyle yap. Gacı getir. Evet. Abi gacı bulalım, bir gacıyla video çekelim. Onlar tutuyor abi.
Olur abi.
Evet. Clickbait önemli. Neyse bir videonun sonuna kadar.
Evet.
O zaman like atmayı unutmayın. Bay bay.